Tarafa geçti. Dur elini.
Sar, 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 sar.
Köprünün altına getirme.
Hadi ablacığım.
Tamam. Kaçırma köprünün altına gidiyor. Baş şerefsiz. Evet.
Haydi maşallah.
Tamam abi gidiyor gidiyor.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Dur çık çık önümden çık ben. Çekme Recep abi çekme.
Tamam dışa geldi.
Biraz dinlendir. Dur bekle dinlendir.
Öyle yapıyorum. Dur. Yol veririm zaten. O durduğu zaman çekiyor.
Vay maşallah ay maşallah.
Sinirlendi.
Kiloluk herhalde.
Çok sinirlendi.
Kafa atıyor değil mi?
Çok sinirlendi yoruldu.
Kal kalam kalamayı boşaltıyor mübarek.
Sar. Yok yok hayır.
Yok yok girmiyor.
Yok yok hayır.
Böyle iyi. Böyle iyi.
Yok.
Ay maşallah.
Önce ben gördüm ben yaşayacağım onu.
Ay maşallah.
Girme. Girme.
Ay maşallah. Mübarek ne asıl yeri.
Atlayayım üstüne şimdi ya.
İşte balığın zevki burada çıkıyor hacı.
Gördünüz mü ne? Geldi mi?
Daha gelmedi.
Geliyor geliyor göründü.
Ay anasını ya.
Kırlangıç.
He.
Kırlangıç mı?
Kırlangıç.
Göremedim
Ama rekor olacak. Rekor olacak bence.
Gitme gitme.
Kırlangıç mı?
Hadi be.
Oo Lotos. Lotos değil kırlangıç. Kırlangıç mıydı o?
Kırlangıç.
Çok büyük ama.
Var.